Evet, şimdi yine bir pitman. Bu seferki Naca'ya ait pitman. E, konik rulmanlar kullanılmış. Manşonlu dediğimiz e, tahrik sistemine sahip. Buradaki manşon e, tamamen rulmanın rahat çıkması için kullanılan bir e, tahrik sistemi. Fakat e, bu manşonlu olsa da her halükarda çıkmadığı için rulmanı kesmek zorunda, rulmanı kesmek zorunda kalıyoruz. Yani bu tip modellerde aslında tutan e, bir versiyon değil. E, fakat eski bir model. E, bunu e, şimdi revize edeceğiz. Bu Halil Yılmaz'a ait e, bir pitman. Bunun revizasyonu yapılmayacak. Olduğu gibi toplanacak. Manşonları kurtarmaya çalıştık. O yüzden labirentleri de kurtarmaya çalıştık. O yüzden e, rulmanı feda etmek zorunda kaldık. Gerçi rulmanlar da eskiydi ama aşındırma vardı rulmanın yan yüzeyinde. Aşındırmanın e, nedeniyle de e, şöyle görebilirsiniz. Rulman kesildi. Manşon dediğimiz kısım şurası. Şu manşon. Bizim e, burada kullanılan rulmanlar konik rulmanlar. Manşonu sıktıkça, manşonu sıktıkça içeriye oturuyor ve rulmanı eksenliyor. Yani buradaki tamamen e, amaç, e, kullanılmasının amacı rulmanı rahat söktak yapabilmek ve rahat eksenleyebilmek, ama bu eski bir sistem. Pitman gövdesini göstereyim. Burada labirentler de sarmış. E, sardığı için labirentleri de yine aynı şekilde ısıtarak gerdirme yöntemiyle almaya çalışıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi e, pitman. Buradaki kullanılan pitmandaki e, aşınma şeysi tek parça. Ondan yana bir sıkıntı yok. Yani pitmanın aşınma plakalarında sıkıntı yok. Fakat arka tarafındaki bağlantılarına baktığımız zaman değişik versiyonlar kullanılmış. Yay konmuş. Tutması için muhtemelen gevşeme vardı bunda. Onun da sebebi, gevşemenin sebebi şuradaki şuradaki kamanın e, tam yüzeye oturmaması. Normalde biz bunları işliyoruz. İşlediğimiz için bizde sıkıntı çıkmıyor. Bu tip gevşemeler olmuyor. Fakat e, bunlar eski pitman. Bunlar direkt dökümden çıktığı gibi kullanılıyordu. Bu sebepten ötürü de gevşeme olabiliyor. Labirent sarmış e, gördüğünüz gibi. Şimdi sallıyoruz. Isıttıktan sonra bijonlarla gerdirerek Sardığı için genleşmesini sağlayabilmek için tutuyoruz. Yani bu da e, yapılması gerekiyor. Normal şartlarda sarmaması gerekiyordu ama burada sarmış. Bu, bu tip modellerde olan olan bir şey. Normalde labirentler sarmaz. Yeni tip tahrik sisteminde. Yeni tip tahrik sisteminde rulmanlar konik değil, düz, e, düz rulman. E, fakat masuralı rulman. E, fakat yağ deliği var. Yağ deliğinden gresle basıp bastıktan sonra iç kısmından rulmanı şişirip e, gerdirmeyle alıyoruz. Sistemimiz bu. Daha rahat ve basit oluyor. E, bunun da sebebi bizdeki e, mil yüzeylerinin taşlanmış olması. Bizde bakımlar bu yüzden rahat oluyor. Fakat bu tip eski makinelerde taşlama taşlama e, olmuyor. Taşlama olmadığı için de sıkıntılar meydana gelebiliyor böyle. Evet, gördüğünüz gibi koptu. Tekrar kaynak yapılacak. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler.